Kıvanç Tatlıtuğ, yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz seksen üçte Adana'da Erdem ve Nurten Tatlıtuğ'un oğlu olarak dünyaya geldi. Baba tarafından Arnavut ve Boşnak kökenli, anne tarafından ise Edirnelidir. Selçuk Yöntem, on üç Temmuz bin dokuz yüz elli üçte Erzurumlu bir anne ve Sakaryalı bir babanın çocuğu olarak İstanbul Eyüp Sultan'da doğdu. Selçuk Yöntem, Terakki Lisesi'nde öğrenim gördü. bin dokuz yüz yetmiş beş ve bin dokuz yüz yetmiş altı yılları arasında eğitim ve öğrenim gördüğü Ankara Devlet Konservatuvarı Tiyatro Yüksek Bölümünden mezun oldu. Beren Saat yirmi altı Şubat bin dokuz yüz seksen dört, anne tarafından Ankara doğumlu, baba tarafından ise Gümüşhane Kelkitlidir, Türk sinema, dizi oyuncusu ve seslendirme sanatçısıdır. Hazal Kaya bir Ekim bin dokuz yüz doksan tarihinde Gaziantep'li avukat bir ailenin kızı olarak Konya'da doğmuştur. İlkokulu Gazi Osman Paşa İlköğretim Okulu'nda, liseyi İstanbul İtalyan Lisesi'nde okumuştur. Nebahat Çehre, on beş Mart bin dokuz yüz kırk dörtte Gürcistanlı bir ailenin çocuğu olarak, Türkiye'nin kuzeyinde Karadeniz kıyısındaki bir şehir olan Samsun'da doğdu. Baba tarafından Gürcistan, anne tarafından Giresun Alucra kökenlidir. Zerrin Tekindor, beş Ağustos bin dokuz yüz altmış dört tarihinde Balıkesir'in Burhaniye ilçesinde doğdu, İlk ve orta öğrenimini Ankara'da tamamladı, yüksek öğrenimini bin dokuz yüz seksen beş yılında Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünde tamamladı. Nur Fettahoğlu, on iki Kasım bin dokuz yüz seksen tarihinde Sinan ve Fatma Fettahoğlu'nun beş çocuğundan biri olarak Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin Düsseldorf iline bağlı Duisburg şehrinde doğdu. üç yaşındayken ailesiyle İstanbul'a döndü, baba tarafından Arnavut kökeninden Giritli, anne tarafından Kosovalı Arnavut olan aile üyeleri Rize'ye göç etmiştir.